Herkes diyor yeryüzünde gökyüzünde ne kadar kişi varsa hepsi Allah'tan o an bir şey istese diyor. Allahu Teala okyanustan bir damla eksilir mi? Eksilmez. İşte Allah'ın rahmetinden de bir damla eksilmez diyor. Bugün sen bir damlasın, okyanustaki bir damlasın. Allahu Teala'nın rahmeti okyanuslar, yani anlayabileceğiniz dilden konuşuyorum. Bir okyanus. Sen bir damlayla okyanusa kafa tutuyorsun. Kılmıyorum. Kılma bakalım. Dört kolluya bindirirler. Bir de musallada sorabiliriz sana. Kılmadın ne oldu, biz kılıyoruz şimdi. Rahat mısın orada? He? Ilık su bekliyordun. Soğuk suyla yıkadık seni. Gelmediğin kahveye getirdik seni. Yok, bugün senin gelmediğin o camiye getirdik seni. Kılmadığın olamazı kılacağız ama sen değil biz. Gitmediğin o mezarlığa götüreceğiz ama seni orada bırakıp geri döneceğiz. Heh. Görmediğin, bilmediğin, her seferinde sonra dediğin dünyayı bugün son. Bugün bitti artık. Artık bizim sana anlatıp da sen sonla yaparız dediklerim var ya, vaktin çok. <coughs> Münker Nekir sana sonla değil, hemen sormaya başlayacak. Hemen sormaya başlayacak.